Hepiniz kanalıma hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlere Brutal Manga serisini inceliyorum. Haydi o zaman incelememiz başlasın. İncelememize başlamadan önce kaç yaş ve üzerine hitap ediyor bunu direkt ilk başta söylemem gerekiyor. Çünkü kendisi artı 18 temalı bir manga içeriğine sahip arkadaşlar. O yüzden bunu 18 yaşın üzerindeki arkadaşlarıma, kardeşlerime öneriyorum. 18 yaşından küçüklere asla ve asla önermiyorum. Bunu dedikten sonra şimdi isterseniz bir fiyatlandırma kısmıyla başlayalım. Arkadaşlar mangamızın etiket fiyatı 110 TL ama siz bunu gidip destek dükkanından aldığınız zaman 71,5 TL gibi fiyattan alabiliyorsunuz. Amazon'dan almak isterseniz de 73, 74, 72 fiyat bandında bulabiliyorsunuz. Onun dışında kitap sepetinde bazen Atika'nın basmış olduğu mangalar %50 indirime giriyor. Eğer o tarz bir kampanyayı bekleyecek olursanız da %50 indirim ile alabilirsiniz kardeşlerim. Mangamızın boyutu ise 12.80'e 18.20 boyutlarında, yani Atika'nın herhangi basmış olduğu bir manga elinizde varsa o manga ile aynı boyutta diyebilirim. Atika'nın bütün basmış olduğu mangalar hep aynı boyutta çıkıyor arkadaşlar. Sanırım yayın evi bunu bilerek bu şekilde yapıyor. Bence iyi de yapıyor. Çünkü kitaplığınıza kendi basmış oldukları mangaları dizdiğiniz zaman aynı boyutta olacağı için güzel bir görüntü sağlayacaktır bizlere diye düşünüyorum. Onun dışında sayfa kalitesine gelecek olursak klasik manga sayfalarına sahip arkadaşlar. İkinci hamur, şöyle sayfanın sesinden zaten anlayacaksınız. Onun dışında kendisi şömizli bir manga. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Bu kısım, bu görmüş olduğunuz kısım şömiz. Şömiz kısmı. Şömizini çıkarttığımız zaman ise mangamız şöyle bir cilde sahip arkadaşlar. Bütün ciltlerin tasarımı bu şekilde. İç kapakları bu şekilde. Ve şurada da hemen onu da bir göstermek istiyorum sizlere. Bakın şurada artı 18 ibaresi zaten bulunmakta. Aynı şekilde şömizde de artı 18 ibaresi var mı diye bir bakıyorum. Aynen öyle. Şömizinde de şu üst kısmında artı 18 ibaresini görüyorsunuz arkadaşlar. Mangamızı basan yayın evi ise bunu aslında söylemiştim ama tekrardan bir belirtmek istiyorum. Atika yayın evi Brutal Manga serimizi basmakta. Bence kendileri şu an bu seriyi güzel basıyorlar. Ve toplam 5 cildi Türkçe'ye çevrilmiş bulunmakta. Ben toplam 5 ciltten oluştuğunu ve bittiğini düşünüyordum arkadaşlar. Fakat 5. cildi okuyup bitirdim. Daha devam edecek çünkü 5. cildin sonunda sırada sen varsın gibisinden bir konuşma vardı arkadaşlar. Dedektif Denimiz bize böyle bir gönderide bir selam çakıyordu bize. O yüzden manga serimiz devam edecek. Zaten o selam çakmasa bile devam edeceği belliydi. Çünkü hikayemiz bu şekilde bitseydi yarıda kalırdı. Saçma sapan bir yerde bitmiş olurdu. Ondan dolayı da hikayemiz devam edecek. Şu an İngilizce'de veya orijinalinde kaç cilde kadar basıldı ve nerede ne durumda tam olarak bilmiyorum. Eğer sizler bunu biliyorsanız yorumlarda belirtin. Mangamızın mangakası ise burada iki kişi var arkadaşlar. Çizer koltuğunda farklı birisi var. Yazar koltuğunda ise farklı birisi var.
Yazar koltuğunda Kei Koga adında bir yazarımız var. Kei Koga bu tarz şeyleri düşünebiliyorsa, bu tarz işkence tekniklerini veya suçluların mağdur insanlara yapmış olduğu saçma sapan şeyleri düşünebiliyorsa bu yazardan bence birazcık daha korkmak gerekli diye düşünüyorum <laughs> arkadaşlar. Böyle bir şey düşünüp de yazabiliyorsanız birazcık tehlikelisinizdir diye düşünüyorum. O yüzden bence bu Kei Koga'dan birazcık uzak durmak gerek diye düşünüyorum. Onun dışında çizer koltuğunda ise Ryo Izawa adlı arkadaşımız oturmakta. Buradan ikisine de teşekkürlerimizi iletelim. Şimdi teknik bilgileri bittiğine göre konusuna bir geçelim arkadaşlar. Konu kısmında birazcık konuşalım. Haydi bakalım. Arkadaşlar manga konumuza gelecek olursak özetle şu şekilde bir tane dedektifimiz var ve bu dedektifimiz suçluları kendi adaletiyle yargılıyor. Ama öyle böyle yargılamıyor. Türlü türlü işkenceler yapıyor kendilerine arkadaşlar. Konusu aslında özetleyecek olursak bu <laughs> şekilde, bu kadar basit. Ciltleri okuyorsunuz. Bir suç işleniyor ve o suçu işleyen kişi bizim dedektifimiz bir şekilde etkisiz hale getiriyor. Kendi evine götürüyor. Orada ona hak ettiği cezayı veriyor. Hak ettiği dersi veriyor. Ondan sonra zaten sonu ölümle bitiyor tabii ki de. Onu öldürüyor arkadaşlar işkence ederek. Bu şekilde bir konumuz kapanıyor, bir dosyamız kapanıyor. Ondan sonra başka bir suçluyu görüyoruz. Farklı bir suç işleniyor. Yine bizim dedektif Denimiz geliyor. O suçluyu alıyor, yakalıyor, götürüyor. Yine kendi değer yargılarıyla değerlendirip ona farklı farklı türlü türlü hak ettiği cezayı vererek işkenceyle cezalandırıyor arkadaşlar. Yani bu şekilde işliyor mangamız. Aslında baktığınız zaman çok basit bir konusu var arkadaşlar. Gerçekten de okurken o şekilde basit. O yüzden mangayı okurken bir zaman sonra iki ciltten sonra arkadaşlar sıkılmaya başladığımı söyleyebilirim. Kusura bakmayın arkadaşlar, dışarıda bir araba vardı ve onun geçmesini bekledim. Geldi, tam video çektim esnada önde durdu. Arabaya da çalıştırıyor, gaza basıp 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 duruyor. Ben de beklemek zorunda kaldım. Ne dedim de unuttum. En son ne diyorduk? Bir düşüneyim. Arka temada herhangi bir gelişen farklı bir konu, ilerleyen farklı bir konu da yok. O şekilde olsa gene güzel olurdu derdim ama o şekilde bir şey de yok. Mesela Ikigami serisinde öyle arka temada, arka planda gelişen bir konu vardı. O yüzden kendisini daha da çekici kılan bir seri haline gelmişti. Brutal'de de umarım ilerleyen ciltlerde bunlar olur. Yani sonuçta dedektifimizle de baktığımız zaman çok büyük suçlar işliyor kendisi. Tamam. Aslında baktığınız zaman okurken içiniz de rahatlıyor sizin aslında o suçlara ve verdiği cezaları uygularken sizin de içiniz rahatlıyor. Fakat sonuçta baktığınız zaman kendisi de büyük bir suç işliyor. Umarım ilerleyen ciltlerde dedektifimizin suçlu olduğu ortaya çıkar ve suçlu olduğu ortaya çıktıktan sonra arada büyük bir kovalamaca da başlar. Yani kovalamaca başlarsa bence konu bambaşka bir yere gider. Bambaşka bir boyuta ilerleyebilir. Umarım mangakamız ve çizerimiz bu şekilde konuyu devam ettirebilirler diye düşünüyorum. Bakalım okuyup göreceğiz. Değişik farklı konusu olan bir manga arkadaşlar. Onun dışında tekrardan şunu belirtiyorum. Artı 18 temalı bir konu arkadaşlar. Çünkü dedektif Denimiz suçlulara öyle böyle işkenceler yapmıyor. Ondan dolayı küçük kardeşlerime asla ve asla önermiyorum. Görmelerini istemiyorum. Onun dışında suç işleyen şerefsiz köpekler de yaptıkları suçlar görülmeyecek şeyler arkadaşlar. Yani görülmeyecek şeyler, duyulmayacak şeyler, akıla gelmeyecek şeyler. Onları da okumalarını istemem yani küçük kardeşlerimin. Ondan dolayı dediğim gibi artı 18. Artı 18'in üzeri okusun diyorum.
Başka da diyecek bir şey kaldı mı diye bir düşünüyorum. Başka da diyecek bir şeyimiz kalmadı arkadaşlar. Şimdi ben size bir çizimlerle baş başa bırakayım diyeceğim de oğlum bunun çizimleri de gösteririm lan. Birkaç sayfa gösteririm şöyle temiz sayfa. Onun dışında <laughs> göstermem. Sakat sayfalara denk gelebiliriz çünkü. Neyse hadi bakalım. Şimdi siz bir çizimlere gidin bakın gelin. Ondan sonra bitirelim. Let's go! Evet arkadaşlarım, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu video sizlerin hoşuna gitmiştir ve sizlere yardımcı olabilmişimdir diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum kardeşlerim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olmanızı sizlerden rica edeceğim kardeşlerim diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Adios amigos. Çare gelmez ağlamaktan.